Merhaba arkadaşlar, ben Atarlı Oyuncu'dan Süleyman. Bugün sizlerle Bandicam'da nasıl sesli video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hiç uzatmadan lafı buradan videodan arkadaşlar ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlarda ses bölümünden kayıt sırasında ses kaydı yapmına tıklıyoruz. Tik işareti oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve eğer laptopsanız bu Windows 7 Sound WhatsApp ve mikrofon Real Technique Ayıt. Bunu indirecek ya bunu işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra tamamı tıkladığınızdan sonra sesli video çekebilirsiniz arkadaşlar. Masa üstünde ise birinci aygıt Windows 7 Sound olması lazım. İkinci aygıt bilmiyorum arkadaşlar. Bunun üçünden birisini deneyin. Çünkü hiç masaüstü bilgisayarda Bandicam kullanmadım arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar tamamı tıklıyorsunuz ve diğer videonuzda sesli kayıt video çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer oyunlarda daha mesela 10-15 dakikadan daha yüksek bir video çekmek istiyorsanız arkadaşlar bunun crack'ını indireceksiniz arkadaşlar. Ben videonun altında Facebook adresimi vereceğim arkadaşlar. Oradan benim Facebook'uma mesaj atıp istediğiniz kadar crack atabilirim size arkadaşlar. Nasıl anlatıldığı, nasıl yapıldığını da anlatabilirim arkadaşlar size. Bugünkü videomdan bu kadar arkadaşlar. Atarlı Oyuncu'ndan iyi günler.